En iyi komedi dizisi erkek oyuncu ödülünün sahibi Feyyaz Yiğit gibi exxen.
Motor geliyor motor, Con deredir con dere. Ben yare haber saldım, cevabını göndere.
Evet, bu önemli ödülün sahibi Feyyaz Yiğit oluyor.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Son ana kadar çok heyecanlıydım. Tam şurada bir gevşeme geldi. Acaba bir şey mi oldu diye de kontrol de edemedim. Çok hızlı geldik buraya. Çok teşekkür ediyorum. Eşime, anneme, babama, oyuncu arkadaşlarıma, Azize. Çok fazla insan, çok fazla, çok küçük parçaların aynı anda çok güzel çalışması gereken şeyler yapıyoruz hepimiz. O yüzden çok fazla emek oluyor ama çok az sayıda insan gözüküyor. O yüzden görmediğimiz herkese de çok teşekkür ediyorum. Onun dışında iyi akşamlar, değil mi? Sen de abi buyurun.
İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.
Ben de o zaman size bir şey söyleyeyim. Efendim Feyyaz Yiğit kırmızı çizgimiz, o kadar söyleyeyim yani. Hakikaten bizim için çok önemlidir yani. Bunu özellikle söyledim.
Tebrik ediyoruz tekrar.
Feyyaz kırmızı çizgimizdir. Kocaman alkışlar. Kocaman alkışlar.
Tebrik ediyoruz. Ağzınıza sağlık.